Hanımefendinin telefon numarası bu. Kendisiyle de görüştüm. Razıdır gruba eklenmeye. Sesinin duyurulmasını da kendisi istiyor. Bir ses kaydı oluşturur, videoları atar. Hani bu zulmü gören kişinin kendisi olduğunu izah eder. Ee, kendiniz de yazabilirsiniz ona ee, şey için savcılığa başvurdu mu? Bunların detaylarını anlatacak. Ben yüzeysel olarak anlatacak olursam merakınızı gidermek adına. Hanımefendinin abisi ve babası ee, siyasi taraftan. Siyasi taraf olmaları hasebiyle kaybeden taraf polisleri doldurup özellikle amirin büro amiri ilk defa sokağa iniyor. Normalde bilirsiniz büro amirleri şeye inmezler. Hani mahalle kavgalarına inmezler. Bu adamlar arabalarından direkt joplu biber gazlı inmişler. Yani komut almışlar, bildiğiniz komut almışlar ve bu komut doğrultusunda hareket ediyorlar. Ee, daha sonra e, hanımefendi çarşıya benim yanıma gelmişti. Bir çanta almıştı ve e, tableti vardı. Onu hazırlamıştım. Evine dönerken dolmuştan iner inmez e, bakıyor ki aile fertleri sokakta, kendisi de orada bulunuyor. Aile fertleri orada olunca hanımefendinin gözleri <clears throat> lazer ameliyat yapıldı. Kızarıktı zaten. Polise biber gazı sıkma bana demesine rağmen peçesini çekmiş. E, biber gazını yüzüne sıkmış. Öyle mi demiş, hani lazerle mi, iyi iyi güzel demiş. Dalga geçerek biber gazını suratına sıkmış. Zaten üzerine kapanan kişi abisi. Hanımefendinin abisi üzerine kapanan kişi. E, olay böyle gelişiyor. Detaylarını zaten kendisi izah edecek. Ben dedim hani gereken merakınızı gidereyim. Hani taşlar otursun yerine tabiri caizse. E, böyle bir durum gelişiyor. Zaten çarşafından peçesini sökünce polis defalarca ona işte bana ver bana ver diyor. E, kucağına atıyor peçesini. Ondan sonra hanımefendi takınca tekrar peçesini bir daha çekiştiriyor. Böyle oluyormuş olay. Kendisi zaten izah edecek inşallah. Yazıyorum kendisine.